Açıkbaş Ömer Efendi, Samsun'un Sessiz Işığı. Samsun'un serin rüzgarı tarih boyunca nice hikayeleri fısıldamıştır. Ama içlerinden biri var ki sesi rüzgardan da sessizdir. Açıkbaş Ömer Efendi'nin hikayesi. Yıl bin sekiz yüz seksenlerdi. Osmanlı'nın son dönemlerinde Artvin'in yeşil tepeleri arasında bir çocuk dünyaya geldi. Adı Ömer Şevki'ydi. Soyadı sonradan Altuniç olarak geçti. Bazı kaynaklarda Karakullukçu olarak da anılır. Daha o yıllarda ailesinin kaderi tarihin büyük göçlerinden biriyle çizilecekti. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi sonrasında Artvin'in birçok ailesi gibi onlar da yurtlarını bırakıp Samsun'a göç ettiler. Karadeniz'in mavi ufkuna sığınan bu ailenin küçük Ömer'i bir gün o toprakların manevi rehberi olacaktı. Samsun'da büyüyen Ömer Efendi Canik İdadisi'nde okudu. O yıllarda Fransızca öğrenen, edebiyata merak salan bir gençti. Kimi zaman kalemiyle yazdı, kimi zaman öğrencilerine sözle öğretti. Öğretmenlik yaptı. İnsanlara sadece bilgiyi değil, ahlakı ve merhameti de anlattı. Ama gönlünde başka bir arayış vardı. İlimle yetinmeyen bir hakikat sevdası. Bir süre sonra İstanbul'a gitti. Burada dönemin büyük mutasavvıflarından Mustafa Feyzi Efendi ile tanıştı. Onun sohbetlerinde kalbini buldu. Gönül kapıları bir bir açıldı. Nakşibendi yoluna girdi. Kendini hizmete, insanın arınışına adadı. Ve kısa sürede kalbinde taşıdığı nurla çevresindekilere ışık saçmaya başladı. Yıllar sonra Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde Şapka Kanunu yürürlüğe girdi. Birçok dindar insan bu dönemde zor günler yaşadı. Ama Ömer Efendi ne isyan etti ne de gizlendi. Başını tıraş etti, şapka takmadı, açık baş gezdi. Bu duruşu onun ismini halkın gönlüne kazıdı. Artık herkes ona Açıkbaş Ömer Efendi diyordu. Bu lakap bir başkaldırı değil, dünyevi görünüşün ötesinde bir teslimiyetin simgesiydi. Başım açıktır ama gönlüm hak ile örtülüdür derdi.
Açıkbaş Ömer Efendi hayatının büyük kısmını Samsun'da geçirdi. Tekke ve zaviyeler kapatıldığında bile o manevi hizmetine evlerde, küçük halkalarda devam etti. Çocuklara ilim, büyüklere sabır, hastalara dua öğretti. Samsun'un sokaklarında yürüyen sade bir adamdı ama her adımında bir hikmet gizliydi. Kimi gün pazar yerinde sebze komisyonculuğu yapar, kazanır ama kazancını muhtaçlara dağıtırdı. Kimi gün sessiz bir odada Kur'an tilavetiyle sabahlardı. Onu tanıyan herkes onda aynı şeyi görürdü. Sakin bir tebessüm, derin bir bakış, vakur bir eda. Ne şöhret aradı ne mevki. İnsanın en büyük makamı kendini bilmektir derdi sık sık. Evlatlarına da sade yaşamı, dürüstlüğü ve helal kazancı miras bıraktı. Onun evi ilim ve muhabbetin durağıydı. yirmi beş Mart bin dokuz yüz elli sabahı seher vaktinde Açıkbaş Ömer Efendi son nefesini verdi. Samsun halkı bir ışığımız daha söndü dedi o gün. Cenazesi büyük bir kalabalık eşliğinde Kökçüoğlu mezarlığına defnedildi. Bugün Seyit Kutbüddin Türbesi'nin bulunduğu bölgededir.